Meme kanseri taraması ve erken tanısında altın standart olarak yerini koruyan mamografinin etkinliği yayınlanan bir araştırmayla bir kez daha ortaya kondu. Meme kanseri tanısı alan kadınlar üzerinde gerçekleştirilen bu araştırmada, mamografi taramasını atlamanın meme kanserinde yaşam kaybı üzerinde de önemli bir etkisi olduğu gösterildi. Radyoloji uzmanı doçent Doktor Filiz Çelebi, yaklaşık beş yüz elli bin kadın üzerinde gerçekleştirilen çalışmayı değerlendirdi. Meme kanseri tedavisinde başarılı sonuçlara ulaşmada hastalığın erken evrede fark edilmesinin çok büyük önemi olduğunu hatırlatan radyoloji uzmanı doçent Doktor Filiz Çelebi, mamografinin atlanmadan ve düzenli olarak yapılmasının meme kanserinde yaşam kaybını azaltmanın da anahtarı olabileceğini söyledi. Kanser tanısı konmadan önce sadece bir mamografisini atlayan kadınlarda yaşam kaybının daha yüksek olduğunun ortaya konduğu araştırmayla ilgili Yeditepe Üniversitesi Hastaneleri Radyoloji Uzmanı Doçent Doktor Filiz Çelebi şunları anlattı: çalışmada hastalar, tanı öncesinde son mamografisini yaptıranlar, sondan bir öncekini yaptıranlar, son iki mamografisini düzenli yaptıranlar ve hiç yaptırmayanlar olarak dört gruba ayrılmış. bin dokuz yüz doksan iki ila iki bin on altı yılları arasında yaklaşık beş yüz elli bin kadın üzerinde gerçekleştirilen bu çalışmaya göre, meme kanseri tanısı almadan önceki her iki tarama mamografisini yaptıran kadınlarda meme kanseri mortalitesi, yaşam kaybı oranları, daha düşük. Aynı grupta on yıl içinde meme kanserinden yaşam kaybı oranının da yüzde elli azaldığı görülüyor. Düzensiz Ç E K T I R E N L E R D E M O R T A L I T E artmış düzenli mamografinin mortalite üzerine etkisiyle ilgili doçent Doktor Filiz Çelebi şu bilgileri verdi: mamografi, özellikle çok erken evre kanserlerin belirtisi olan mikrokalsifikasyonları saptamamızda çok etkin bir görüntüleme yöntemi. Dolayısıyla düzenli yapılması daha erken tanıyı ve erken tedaviyi sağlıyor. Bu da hem hastanın mortalitesi, hem de ameliyatın şekli açısından da önem taşıyor. Daha minimal cerrahilerle hasta sağlığına kavuşabiliyor. Ancak burada anahtar kelime, düzenli mamografi. Şimdi çektirdim, beş sene sonra çektireyim gibi bir yaklaşım tabii ki risk oluşturur. Bu çalışmada da arada bir mamografiyi atlayan ile hep çektiren kişiler arasındaki risk faktörleri araştırılmış. Düzenli yaptıranlarla ya hiç çektirmeyen ya da düzensiz çektirenlerin yaşam kayıpları arasındaki fark net olarak ortaya konmuş. Mamografi yaşam kaybını önlemede de değerli. Bu sonuca ulaşmadaki en önemli unsurun meme kanserinin erken evrede yakalanması olduğunun altını çizen doçent Doktor Filiz Çelebi, elde edilen bu istatistikler düzenli yapılan mamografinin önemini ortaya koyuyor. Son iki mamografisine katılanlarda meme kanserinden yaşam kaybı önemli ölçüde düşüyor. Bu oldukça önemli bir sonuç. Meme kanseri mamografi taramasında ülkelere göre farklı stratejiler bulunduğunu hatırlatan doçent Doktor Filiz Çelebi sözlerine şöyle devam etti: örneğin İngiltere, A B D gibi bazı ülkelerde mamografi çekimleri elli yaşından sonra başlıyor ve iki yılda bir yapılıyor. Ancak ülkemizde daha genç bir popülasyona sahip olduğumuz için mamografi taramaları kırk yaşında başlıyor.
Kişinin bireysel bir riski yoksa kırk yaşından sonra yılda bir kez yaptırmalarını öneriyoruz. Ailede kırk yaş altı meme kanseri tanısı alan varsa, kırk yaşından itibaren yılda bir kez düzenli olarak mamografi yapılması çok önemli. Ancak bir kişinin ailesinde özellikle de birinci derece yakınlarında, kırk yaşın altında meme kanseri tanısı alan varsa taramaya daha erken başlamaları gerektiğine işaret eden doçent Doktor Filiz Çelebi, örneğin annesinde kırk yaşından önce meme kanseri tespit edilen bir kişi, taramaya annesinin tanı aldığı yaştan on yıl önce yani otuz yaşında başlamalı. Bu kişiler özel bir grubu oluşturduğu için takiplerinde aynı zamanda meme M R I'ını da kullanıyoruz. Tercihen mamografiden altı ay sonra meme M R I yapmayı öneriyorum. Ancak aynı anda her ikisi birden de yapılabilir. M A M O G R A F I Y L E ilgili hala yanlış bilgiler var. Son yıllarda ülkemizde de toplumsal farkındalık